Fi Recebe, Recep ayında vardır yevmün bir gün ve leyletün bir de gece. Men sâme zâlkel yevm, kim o günü oruçla geçirirse ve kâmetilkel leyle, o geceyi de ibadetle geçirirse, ihya ederse. Yani yirmi yedinci gece. Recep'te bir gün var, bir de gece var. Günü oruçlu geçirirse, geceyi de kıyamda geçirirse. Bu adamın durumu nedir? Kâne kemen sâme mined-dehri mi'ete sene. Bu adamın yüz sene ömrü olsaydı, yüz sene ömrü hayatında her gün oruç tutsaydı, her gün, o yüz senelik orucu koy, yarınki yirmi yedinci gün orucu ona denktir. Yarın bir gün tutuyorsun, yüz sene oruç defteri amaline yazılacak inşallah. Ve kâme sene, yüz senede teheccüd ve ibadetle ihya sevabı. Yüz sene, hiçbirimizin yüz senelik ibadeti çıkmayacak. Çünkü yüz senelik ibadet için en az bir yüz on sene, yüz on iki sene, yüz on sene en az yaşayacaksın da on yaşından sonra da bu işlere başlayacaksın. yüz on yaşına kadar da devam edeceksin de hiç de bırakmadan her gün oruç, her gece teheccüd. Nerede bizde böyle bir ömür? Yok. Ama yarınki, bu geceyle yarınki gün bunu bize kazandırıyor mu? Kazandırıyor. Ben iman ettim buna. Allah'ın fazlı geniştir. Lütufları, ikramları boldur. Az bir amele çok ecir veriyor. Ne arıyorsun daha? Peki bu günle gece, Recep'teki günle gece ne zamandır? Ve huve li selâtin, üç kala. Bekîne kalmışlar min Recep. Recep'in bitmesine üç kala. Yani ne demek? yirmi yedinci gece, yirmi yedinci gün. Yani bu gece, yarınki gün. Bu fazileti size beyan ettik. Zaten, zateni ne? Ya Recep'ten herhangi bir gece ibadet edene Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifte men sâme yevmen min Recep ve kâme leyleten min liyâli. Recep'in gecelerinden bir gece bile ibadet yapsa, herhangi bir gece, velev ki yirmi yedi olmasa bile, bir de yirmi yedi olursa, deminki hadiste var. Be'athellâhu aminen yevmel kıyamet. Kıyamet günü azaptan emin olarak Allah onu diriltecek. Ve merrâ sırat ve huve yuhellilu ve yukebbiru. Kelime-i tevhid ve tekbir getirerek sırattan geçecek. Recep'te bir gece ihya, bir günün orucuyla. Şimdi yine bu geceyle ilgili e, sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz buyurmuşlar. Fi Recebe leyletün, o sırf geceyle alakalı, Recep ayında bir gece var.
Yüktebu lil amili fiha hasenatu miyeti senetin. O gecede salih amel işleyen, Kur'an okumak, salavat-ı şerife okumak, zikretmek, Subhanallah, velhamdülillah, ve la ilahe illallah, allahu ekber, tesbihatı en eftal. Ve la havleyi de eklerseniz daha iyi olur. Bunlar hakkında hep sahih hadisler varid olmuştur. Bakiyat-ı salihat. Zikirlerde bunlardan üstünü yok. Tesbih, tevhid, tekbir, hamd, tahmid. Bir de havkale diyoruz. La havle ve la kuvvete. Bunları birleştirirsen çok. Değilse de dördü yeter. Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Ben namazda şey yapamıyorum, ayakta duramıyorum. Bir tamam. Yüz tane bundan oku. Namazın dışında oturuyorsun, ayağını da uzat. Yüz tane oku. Bundan daha zengin adam ahirete çıkmayacak. Bu, bu yüz tane bunun okunması. Birçok hadis-i şerif var. Dünya sana verseler daha o kadar faziletli olmaz. Ahiret bakımından kâra geçeceksin. Recep'te bir gece var. O gece amel işleyenlere yüz senenin hasenatı yazılıyor. Yani ömründen yüz seneyi bir yere koy, bütün ibadat, taat, hasenatı yaparsan onların tümü kadar ne oluyor? Recep'teki yirmi yedinci gecede amel işleyene yazılıyor. Bu da ayrı bir tarikten gelen hadis-i şerifte yüz senenin hasenatı bu geceye konmuş. Şimdi ilginç bir durum, farkında mısınız? Kadir Gecesi'ndekine ne diyor? seksen üç sene, ya bin ay diyor. Şimdi Kadir Gecesi'ndeki bin ay olduğuna dair ne var? Ayet var, sure var. Peki yirmi yedinci gece, Recep'in yirmi yedinci gecesi, bu gecesi hakkında yüz sene diyor. E, bin ayı koyarsan seksen üç sene dört ay ediyor. Ama bu gecenin hadis-i şeriflere bakarsan ne ediyor bu? yüz sene ediyor. Peki nasıl oldu? Nasıl oldu? Şöyle oldu. Kadir Gecesi'ne seksen üç sene dört aya denktir demiyor. Kafanı çalıştır. Hayrun, daha hayırlıdır diyor. Orada hesabın limiti kesmemiş. Faturayı kesmemiş orada. Adamına göre en şey bozuk adam bile ibadet yapsa bir seksen üç sene dört ay alır. Ama salih ise, müttaki ise, haramlardan sakınıyorsa, her gece yapıyorsa, öyle değil mi şimdi? Bütün millet Kadir Gecesi diye o geceye kilitleniyor, gusül alıyor, bilmem ne, başka geceler. Namaz, abdest yok. O adam da bir şey alır mı? E imanı varsa alır. Kadir Gecesi böyle bir şey. Ama Diyelim ona bir limit konmuş, bir sınır konmuş. Ama takvasına ve huzuruna, huşuğuna göre Kadir Gecesi'nin sınırı yok. Kaça denk gelir? Çünkü diyor bin ay kadar demiyor. Bin aya denktir demiyor. Bin aydan hayırlıdır diyor. Benim hep sohbetleri dinlerseniz seksen üç sene dört ay buraya koy. Bir Kadir Gecesi'ni buraya koy. Denk mi diyorum? Denk değil. O bir gece hayrun. Tamam. Ama yirmi yedinci gece için, şu gece için söylediğinde ne diyor? yüz seneden hayırlıdır demiyor. E Kadir Gecesi'ni takva üzere tamamlayan, makamı, mertebesi, huzuru Allah ile iyi olan bir insan bir Kadir Gecesi'nden ne alabilir? Bin senede alabilir, on bin senede alabilir, yüz bin senede alabilir. Çünkü neden? Orada açık hesap bırakmış. Daha hayırlıdır diyor. Ne kadar hayırlı? Adamın ameline göre. Ama burada yüz seneye bağlamış. İnşallah bu geceyi ihya bizlere de nasip olur. Şimdi Ömer İbni Abdülaziz radıyallahu teala duymuşsunuz. Bu mübarek zat dört halifeden sonra beşinci halife sayılıyor. Tabiinin en hayırlısı kabul ediliyor. Yani bazı rivayetlere göre Veysel Karani'den de eftal, Hasan-ı Basri'den de eftal olduğu da diyen var. Yani tabiin demek sahabeden sonra en hayırlı kim? Burada üç tane bir rivayet çıkıyor. Biri Üveysel Karani'dir, birisi Hasan-ı Basri'dir, birisi Ömer İbni Abdülaziz'dir. Rıdvanullah aleyhim ecmaîn. E, bize şimdi seçime girin de rey verin demiyorlar. Biz şimdi onu karıştırmamıza gerek yok. Ama mertebesini anlatmak için söylüyorum. Sözü hüccettir. Ömer İbni Abdülaziz. Basra valisine İbn-i Ertat isimli zata mektup yazdı ve buyurdu: Aleyke bi erba'i leyalin fis-sene, senede dört geceye yapış. Bu dört gecede sakın gafillerden olma. Fe innallâhu teâlâ yufrigu fîne rahmete ifrâha. Bu dört gecede Allah Teala rahmetinin, Allah'ın rahmeti sonsuz, vasi', engin, geniş, bitmez tükenmez ama kullarına bütün rahmetini boşaltır diyor. Dört gecede bütün rahmeti boşaltır. Yani boşaltır da rahmetsiz mi kaldı haşa? Demek istiyor ki artık bir kul için ulaşabileceği Allah'ın rahmetinden, feyzinden, bereketinden, mağfiretinden nasibini almak bakımından bu dört geceden fazla hiçbir gecede alamaz diyor. Onu demek istiyor.
Bu dört gecede hangisidir? Evvel leyleti min Recep, Recep'in ilk gecesi, uyarmıştım sizi yine, dualar yüzde yüz kabul geçti. Ve leyletü nısfı Şaban, Şaban'ın on beşinci gecesi, uyarıyorum sizi. Çok önemli, geliyor on yedi Mart. Berat gecesi. Ve leyletü sâbi'i vel işrin min Recep, üçüncüsü Recep'in yirmi yedinci gecesi diye. Bakın, hükümet reisi, İslam devletinin halifesi Emirül Müminin Basra valisine yazdığı mektupta havadan civadan sormuyor. Hayvancılık, tarım sormuyor. Efendim, o işleri ayrıyetten soruyorlar. Herkes vazifesini bilir zaten. Bir devlet reisinin valiye yazdığı mektuptaki konuya bakın. Çünkü insanların ahiretini temin etmek, dünyalarını mamur etmekten çok daha hayırlıdır. Zaten ahiret derdi olan dünyada da kul hakkına girmez. Ona buna, kamu malına hulul yapmaz, hırsızlık etmez. Ahiret derdi olan dünyasını daha çok insanların kul haklarını düşünür. O ayrı dava. Ama en üst düzey yazışma, bir devlet reisinin valiye yazışması. Valiye yazdığı mektupta bu geçiyor. Adamlar nasıl ahirete, bu gecelerin ibadetine haris idiler, düşkün idiler. İşte onlar insan idiler, hakiki Müslüman idiler. Onlar bu ümmetin en hayırlısı idiler. Sonra efendim, yarınki günün orucu hakkında yine söylüyorum. Ondan sonra namazı söyleyeceğim. Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğu rivayet olunmuş. İmam Safuri, Büyük Şafii ulemasındandır. O Nüzhetül Mecalis'te zikrediyor. O da önce eski kaynakları zikrediyor. Buyuruyor: Men sâme yevmes-sâbi'i vel işrîne min Recep. Kim Recep'in yirmi yedinci günü oruç tutarsa, yani yarın, ve tasaddaka fîhî, bir de sadaka verirse. Şimdi bu sadaka burada kayda girdi. Maddi imkanları olanlar az da olsa ufak da olsa mutlaka bir sadaka. Sadaka da verirse keteballahu lehu bisiyami elfe hasenetin, yarınki gün oruç tutana bin hasene yazılıyor. Bin hasene. Hasene sevap demek. Ya hoca böyle başka hadislerde on bin, yüz bin çok sevaplar var. Bu da bin mi? Sade bin mi hasene var? Ya bin hasene ne demek yani? Bir haseneden adam arafta takılıyor. Sevabı günaha denk geliyor. Cennete direkt gidemiyor. Ağır gelmediği için hasenat tarafı. Bir haseneyle <laughs> adam bir eyle seçimi kazanıyor. Bir haseneyle cennete gidecekti. Bir eksik düz geldi. Hasenatla seyyiat başa baş. Ne buyuruyor Mevla? Araf'ta beklesin.
Ve alel arâfi ricalun diyor Kur'an. Araf'ta adamlar bekliyor. Bin sene, iki bin, çok beklemek de var. Cennete de gidemiyor, cehenneme de, cehenneme de gitmiyor. Ama beklemek de adamı mahvediyor. Hele bir de cehenneme gitme tehlikesi de yine düşünüyor. Lan cennete giren bile ya çık derlerse diye korkuyor da bir ayağını atmışken garantiye alamıyor iki ayağını atmadan. Araf'ta duran ne garantim var diyor. Ama neyse ben size şimdiden söylüyorum ne olacağını. Araf'ta takılırsanız bilin ki sonunuz cennettir, cehenneme gitmeyeceksiniz. Niye? Dün gece rüyada görmedim. Dün gece rüyada görmedim. Kur'an'da gördüm. Araf suresinde diyor. Şimdi bin hasene ne demek? Yarınki günden oruçtan alsan bin hasene. İşte bu bin hasene bir tanesi bile seni Araf'tan kurtarır. Ne zaman? Denk geldiyse o bire o kadar ihtiyacın olur. Nerede kaldı ki bin hasene veriliyor. Ve itka elfi rakabe. Bin köle azadı. Burası çok önemli. Bin haseneyi biraz çok alıştınız siz, on bin, yüz bin sevaplar hadislerde geçiyor. Ben sizi bayağı alıştırdım. Burada bir bin hasene deyince Allah Allah falan yaptınız. Ben farkındayım yani. Ama dur! Bin köle azadı ne demek? Şimdi köle zaten yok, şudur budur. Ama diyelim köle olsaydı, cariyelik zamanı olsaydı, bir adamın bir köle azat etmesi, hürriyetine kavuşturması, özgürlüğüne kavuşturması, e, tabii onun için büyük bir fedakarlık oluyor. Çünkü kendisine hizmet ediyor, şu ediyor, maddi değeri var, alınıyor, satılıyor o zamanki dönemde. Bir köle azadına Rabbim ne vaat ediyor? Sahih hadis-i şerifte beyan ediyor. Bir tane köleyi bir adama azat etmek nasip olsa, şimdi bize nasip olmuyor. Neden? Böyle bir dünyada bir parayla satılıp alınan, biz de hani onun parasını verelim, boynunu kurtaralım diye bir iş, işlem yok. İşlem olmayınca biz köle azadı sevabını sahabe-i kiram çok aldı. Tabi'in, tebe-i tabi'in çok aldı. Ecdadımız çok aldı. Ama bizde böyle bir ortam olmadı. Köle azadın sevabından mahrum oluyoruz. Ama yirmi yedinci gün orucu, yarınki gün orucunda bin köle azadı. Bu ne demek? Bir köleyi bir adam azat etse diyor. O kölede ne kadar uzuv varsa tepesinden tırnağına, o da insan, sen de insan, köledir diye aynı insanız. Demek ki her uzuv onda da var. İşte onun her bir uzvuna mukabil bu azat edenin her bir uzvu cehennemden azat ediliyor. Bu sefer ne oluyor? Bir köle azat eden cehennemden azat. Burada ne sevap var? Bin köle azadı var. Yani bin kere cehennemden beraat alırsın. Sevap alsın. Yarınki günün orucundan bahsediyor. Ama tabii bu sadaka işini Az az olan azdan, çok çoktan versinler. Recep ayı geçiyor. Recep ayında sadakanın çok önemi var. Ne buyuruyor Abdullah bin Zübeyir radıyallahu anhü'dan rivayet hadis-i şerifte? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz فَاَكْرِمُوا رَجَبَ يُكْرِمْكُمُ اللّٰهُ azze ve cel bi elfi kerame. Recep ayına değer verirseniz Allah size bin kere ikram edecek. Ukbe bin Selame, Ukbe radıyallahu anh, Selame bin Kays'tan rivayet ediyor. Hadis-i şerifte buyuruyor. Men tesaddaka fi Recep, kim Recep ayının içerisinde sadaka verirse, bak Recep çıkmadan üç dört gün kaldı. üç gün kaldı. Sadaka işini ihmal etmeyelim. Allah'ın ayı çıkıyor. Recep bir daha seneye ya nasip. Recep ayına özel bir sadaka vermiş olalım. Bugüne kadar vermedikse. Hele ki yarın da yirmi yedinci gün, yani bu ayda daha bundan eftal gün kalmadı. <laughs> Üç gün kaldı. Dolayısıyla sadakayı ihmal etmeyelim. Ba'dallahu minen nâr kemikdâri gurâbin târa ferkan min vekri fil hevâ hattâ mâ terima. Bir karga yuvasından çocukken uçsa, yani uçmaya başlayınca yuvada durmaya lüzum yok, uç, uçar gider artık. Kendi rızkını kendi peşine düşer. Ve çok yaşlanana kadar yaşasa, en yaşlı çağına varsa, o zaman ölse, bunun ömrü ne kadarsa, kaç yüz sene diyor kitaplarımız, karga en uzun ömürlü hayvanlardan beş yüz seneye yaşıyor. Yani en uzun ömürlü bir karga beş yüz seneye yaşıyor. Bu bütün kitaplarda sabittir. Ha şimdiki kargaları bilmiyorum. Şimdiki kargalar bizim genetiği bozulmuş şeyler yediriyorsanız onlara da <laughs> falan, onlar da erken ölüyorlardır. Onu ben bilmiyorum. Şimdiki kargaların ömrünü bilmiyorum. Ama normal bir hayvandan bahsediyoruz. Şimdi insanlarda bile normal kalmadı ki ne? Her şey, herkes hasta. beş yüz seneyi bahsediyor. beş yüz senelik mesafede Allah onu cehennemden uzak eder. Ne yaparsa Recep ayında sadaka verirse. Ali ve Selman radıyallahu anhuma hazaratından rivayet hadis-i şerifte biz Resulullah'ı işittik diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ne buyurmuş? Men sâme yevmen min Recep fekennema sâme elfe sene ve kennema ateka rakabe. Şimdi hadisler muhtelif. Hepsinin müjdesi var. Recep'te bir gün oruç tutsa bin sene oruç yazılır. Bin. Bu hadis bunu söylüyor. E yarın da Recep'in günü. Hadi yirmi yedi olmasa bile herhangi bir gün bin sene sevap alır. Ve kendime ateka rakabe bir köle azat ediyor. Bak şimdi bu rivayette de bir köle. E bir köle cehennemden azat oluyorsun. Yetmedi mi? Bin kere azat olanla bir kere azat olan da netice aynı. Ama bin kere de şu var, başka bir yerden takılsan oradan da başka bir yerden kurtarır. Yani bin kere takılsan bin kere kurtaracak fidyen var.
Hiçbiri boşuna söylenmiyor. Hikaye zannetmeyin. E, sen bir fidyelik şeyse bir günün orucu bir köle azadı sevabıyla oradan yırtarsın. Peki başka yerden taktı sana cehennemi hak ettiğin bir kebair geldi, bir günah geldi, bir zulüm bir şey. Ne olacak? Başka fidyen var mı? Ama bin köle azadı sevabı aldıysan bin tane fidyen var. Anlatamadım demin herhalde de biraz öyle. Bu ne fark etti yani? E zaten bay- öldükten sonra bayılmak yok. Cehennemden azat olduktan sonra zaten cennetliksin. Bin tane azata ne gerek var? Ne mi gerek var? Senin binlerce, on binlerce tutuklanma kararın çıkabilir. Şimdi görmüyor musunuz haberleri? Falan davadan tutukluluğuna devam. Siz nasıl haber dinliyorsunuz? Ben onları dinlerken işte o ahiret hesaplarını da yapıyorum. Ulan diyorum bak şuradan tahliye derler, oradan tevkif çıkıyor. Şimdi herkes tevkife giderse vekifuhum, durdurun onları diyor Kur'an. Vekifuhum, durdurun. İşte o durdurun tevkif demek. Uhşurullezine zalemû ve ezvâcehum mâ kânû ya'budûn min dûnillâh. O zalimleri, karılarını, kocalarını, o şirk koşanları, o münafıkları sevk edin diyor. O önce sevk ettiriyor. Ondan sonra fehdûm ilâ sıratıl cehîm. Cehennemin yolunu gösterin diyor. O arada yeniden bir emir görüyor. Vekifûhum, durdurun onları diyor. Tevkif. İnnehum mes'ulûn. Çünkü onlara sualler sorulacak. Şimdi Recep'in yirmi yedinci gecesi ne demek? Uykudan fedakarlık etmek ne demek? Biraz keyfinden vakit ayırıp Allah'ın huzurunda secdede, özellikle gecenin ikisinde, üçünde, dördünde, belki hanım bile uykudayken kimse görmeden veya kocası uykudayken hanım kardeşler de çok, daha çok ibadete merak. İşte o vakti Allah'a ayırmak, istirahattan çalmak ne demek? Yarınki gün oruç, hem de iş günü. Ondan sonra efendim çalışanlar var, ağır işlerde çalışanlar var. Bunu tabii ben şimdi kendime göre kıyas yapmayayım. Ne demek? İşte o oruç bin köle azadı. Ya Recep'in bir günü, Recep'in bir gecesi diyor. Bunlar boşuna değil. Yarın ahirette karşına çıkacak. Bin köle azadı sevabı alan ne demek? E bir kere azat olsam zaten cehennemden kurtuldum. Bin tane ne? Ne mi? İşte kaç tane tevkif çıkarsa bu adamın fidyesi var mı?
Ve men tasaddaka fi sadaka. Bir sadaka verse Recep ayı çıkmadan. Özellikle yarınki günde madem özel hadis var o ayrı. Ama bu Recep'in genelinde. Bir sadaka fekennema tasaddaka bi elfi dinar. Bin altın vermiş kadar yaz. Bir sadaka nedir? Beş lira, on lira durumuna göre bir hurma, bir hurma ya tek hurmayla adam cehennemden kurtulur. İttekun nâra ve bişikki temra. Sahih hadis. En sahih kaynaklarda geçiyor. Ne diyor? Yarım da değil, bir hurmanın parçasıyla bile cehennemden sakınmanızı alın. Yani bir hurmanın yarısı da değil, bir parçasını bile verseniz sadaka, cehennemden vikaye kalkanınızı almış olursunuz diyor. Çünkü neden? Sahabe-i kiram Tebuk Harbi'ne gittiler, bir hurmayı on kişi sırayla yalayarak. On sahabe bir hurmayı sırayla yalamak suretiyle açlıklarını gideriyorlardı. Onun için öyle şimdi bolluk bulmuşsun da bir hurma sadaka mı olur deme. Bazı kere bir hurma adamın ölmekten kurtarır açlığını. Onun için bin dinar sadaka verir. Ve keteballahu bi kulli şa'ra ala beden elf hasene. Vücudundaki her bir tüy başına bin hasene. Kaç tüy var üzerinde? Tüy başına bin hasene. Recep ayının sadakası. Ve rafa elfe derece. Bin derecesini cennette yükseltir. Ve mahanu elfe seyye. Bin günahını ondan sildirir. Ve kâne lehu bi kulli yevmin yasûmû bi kulli sadakin yetesaddaku ve ketebe lehu elfe hacce ve elfe umre. Bak, hacca gidemiyoruz, üzülüyoruz. Ömreye gidemiyoruz, üzülüyoruz. Ha, Recep ayındaki gece teheccüde kalkarsa ve gündüz oruç tutarsa ve bir de sadaka verirse, bunda teheccüd şartı yok. Oruç ve sadaka. Oruç ve sadaka aynı günde Recep ayında birleşirse, oruç çünkü gece tutulmuyor ya, aynı günde birleşirse bin hac, bin umre sevabı. Bin hac, bin umre. Allah zengin verir. İhlas. Sadaka, az sadaka çok büyük iş görüyor. Oruç da çok büyük iş görüyor. Ve benalu fil cennet elfe dar ve elfe kasr ve elfe hucra. Bin tane efendim mahalle, yurt. İçinde bin tane köşk, içinde bin tane oda. Her hücrede elfu maksura, fi kulli maksura elfu hur. İşte devam ediyor. Kullu hurin ahsen mineşşems elfe merra. İlâ ahiri siz anladınız. Hanımları kızdırmayalım. Efendi kardeşlerim, Şimdi buyuruyor ki Allah Teala'nın Recep ayında verilen sadakalere vereceği sevabın efendim bütün mahlukat hesap makinalarıyla toplansalar, şu andaki hesap makineleri de biliyorsunuz çok daha ileri geçti, eskilerine benzemez. Bunların hepsiyle toplansalar, ölçüsünü takdir etmek için bir araya gelseler, Allah Teala'nın o kuluna vereceği mükafattan yüzde birini hesap etmeye ulaşamazlar. Onda birin onda biri diyor hadis. Ma belehu mi'şâr'l uşri, yüzde bir. Bütün kainatın hesapları o sevabın yüzde birine ulaşamazlar. Az da çok. İnşallah verenlerden olalım.